Saldırmayın. Kadınlara saldırmayın. Biraz sakin olun ya.
Dolmabahçe'de barış zinciri oluşturmak isteyen eylemciler polis engeline takıldı. Eyleme CHP Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu da destek verdi.
Yaptığınız bakın size söyleyeyim bir saniye. Yaptığınız doğru değil arkadaşlar. Doğru değil.
Beşiktaş istikametine doğru insan zinciri oluşturmak isteyen eylemcileri uyaran polis kalkanlarını kullandı. Yaşanan arbedede CHP'li Tanrıkulu da arada kaldı.
Kime dokunuyorsunuz? Haddinizi bilin. Haddinizi bilin.
Polise tepki gösteren Tanrıkulu hepinize bunun hesabını soracağım diye bağırdı.
Hepinize hesabını soracağız. Hepinize.
Eylemciler polisin kalkanlarla müdahalesi sonucu slogan atarak bir süre sonra dağıldı. Konya'daki Telefoncular Çarşısı 600 polis ve 400 zabıtanın kontrolünde 5 dozer tarafından yıkıldı. Geniş güvenlik önlemlerinin alındığı yıkımlarda özel harekat polisi ve tomalarda hazır bekletildi. Yıkım öncesi belediye görevlileri tarafından ilk olarak çarşının içerisindeki malzemeler toplanarak kamyonlara yüklendi. Bazı baraka sahipleri yıkıma tepki gösterirken polisin üzerine yürüdü.
Adam getirin adam. Polis değil oğlum. Adam getirin lan.
Yaşanan arbedenin ardından polisler baraka sahiplerini sakinleştirdikten sonra bölgeden uzaklaştı. Hazırlıkların tamamlanmasının ardından 92 baraka ve 50 seyyar tezgah dozerler tarafından yıkıldı. Barikatın dışında bulunan bazı vatandaşlar yıkım anını cep telefonlarıyla görüntülerken bazıları da yıkıma tepki göstermeyi sürdürdü. Sosyal medyadan yapılan çağrılar üzerine Dünya Barış Günü'nde Taksim Meydanı'nda toplanan bir grup gösterici barış zinciri oluşturmak istedi. El ele tutuşarak barış zinciri oluşturan göstericiler polis engeliyle karşılaştı. Kalkanlarla ilerleyerek grubu püskürten polis Taksim ve çevresini boşalttı. Polisin kalkanla müdahalesi sırasında zaman zaman gergin anlar da yaşandı. Bazı kadın eylemciler polise bağırarak tepki gösterirken arada kalan gazeteciler de polisle tartıştı. Polisin müdahalesiyle İstiklal Caddesi ve ara sokaklarına doğru dağılan eylemciler her yer Taksim, her yer direniş sloganları attı.
Atatürk Havalimanı'na önceki gün gelen ve alkollü olduğu öğrenilen Rus yolcu sigara krizine girince aprona açılan kapılardan birini kırmaya çalıştı. Yolcunun kriz geçirdiği o anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi. Çevredekilerin haber vermesi üzerine Rus yolcuyu fark eden görevliler olaya bir süre sonra müdahale ediyor.